Beslenme, yediklerimiz, içtiklerimiz. Sadece bir doymak ya da damak tadı diye değerlendirdiğimiz şeyler aslında birer bilgi. Vücudumuza gönderdiğimiz bilgiler. Güzel beslenirsek güzel bilgiler, sağlık bilgileri, kötü beslenirsek hastalığa teşvik edecek bilgileri gönderiyoruz. Katkı maddesi, işlenmiş gıda, beyaz un, beyaz şeker, basit karbonhidratlarla bir beslenme şeklimiz bize hastalıklara da kapı açacaktır. Bilgi çünkü kötü gidecektir. Daha yeşillik ağırlıklı, sebze ağırlıklı, rengarenk sebzesinin, meyvesinin bol olduğu bir beslenme bizim sağlık bilgilerini gönderecektir. O yüzden tabağımıza bakarken, öğünümüze bakarken vücudumuza hangi bilgiyi göstereceğimize mutlaka dikkat etmemiz gerekir.